Merhaba arkadaşlar, Oyun Alemi'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Crysis 2'ye 3. bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada oyun save almamış. Onun için benim bunu tekrar öldürmem lazım. Nerede? Aa, bu da görünmez olmuş. Bunun görünmez olma yeteneği vardı değil mi? Ben vardı diye hatırlıyorum da. Şu mikrofon bir düzelse. Bütün hayatım şu mikrofonu düzeltmekle geçti abi. Ha şimdi namlu görüşü açma. Neredesin gülüm? Nerede la bu? Oğlum. Ha. Gel, ben de görünmezim, sen hayırdır? Ben de görünme. Boom. Vay ananı bacını. Sağlık kritik seviyede. Şimdi neyle alıyoruz? Tamam, aldık. Save almamış burayı, save. Onun için tekrar öldürdük bunu mecburen. Hayır. Tamam, anladım. Zırh gelişme. Tamam, bu daha iyi ya. Diğerlerinden daha iyi yani şu anki. Zaten iki tane var.
Oradan çık ve sahile doğru.
Tamam. Şu sesi biraz daha açsam iyi olacak sanki. Şunu bir 70'e tamamlayalım. Şunu da bir 70'e tamamlayalım, tamam. Şimdi bir dakika dur, şuna bir tane susturucu takayım. Abi elim alışmış ya. ESC'ye basıp duruyorum çıkmak için. Aşırı hız cezası alındı. O ne lan? Ben daha önce 39 kere bitirdiğimde de karşılaşmıştım da ne olduğunu hala bilmiyorum. Bir dakika dur. Ya oyunun esprisi ya da başka bir şeyi. Eğer espriyse bu oyunu bırakacağım, seriyi. Espri yap. Abi oyun, bir dakika dur. Şu nano katalizatörü mü alıyor acaba? Oyun espri yapmış.
Ya oyunun espri kapasitesine bayağı ayar oldum yani. Ne diyeyim? Bayağı iyi espri yapıyorlar adamlar. Haklarını vermek lazım yani. Şimdi abi hemen şuradan yardıralım. Elimizde roket atarımız var zaten. Kayıt noktasına ulaşıldı. Ha beyler artık yeni düşmanlarımız yaratıklar. Ya yeni düşman derken artık yaratıklar da katıldı gördüğünüz gibi. Bunları öldüreceğiz biz şimdi. Mesela bak şimdi öldü o. Nano katalizatörü ver lan. Nano şarjı alacağım abi, bakayım. Nano şarj ne işe yarıyordu? Yok, göstermiyor. Bir dakika. Şuram kaşındı. Beyler bu arada ben Adana'da oturuyorum. Daha Mayıs ayında yaz geldi. Zaten klasik Adana yani. Koçum. Karşıda yaratıklar var, sen hala Prophet'ın peşindesin. Prophet da değilim ama. Yani adam Prophet'ın peşinde. Neredesin lan? Neredesiniz daha doğrusu? Anamdır lan o. Düzgün konuş ha. Anancılık yapma velet. Vay ananı gelmiş bana sataşıyor İbnenin evladı. Oç. Nano katalizatör. Al işte. Nano katalizatör istiyorum ben, vermiş mi? Vermemiş. Allah belanı versin senin ya. Allah belanı versin. Geber ibne. Heh tamam. Sen hala alamıyorum senden. Nano katalizatörle zırhımızı geliştireceğiz. Beyler şimdi ben şuna vermek istiyorum. Nano şarj. O ne lan? Ağzımdan ip çıktı abi. Ya benden iyi zıplıyor valla. Oh, geber ibne. Bunları böyle F'ye basarak F artı V daha kolay öldürebiliyorsunuz. Şimdi sen de vermedin nano katalizatör. Vermeyip duruyorsunuz abi.
Hay. Hop. Refleks, şaka yaptım, orada yazıyordu V'ye basın diye. Alabiliyor muyum şimdi senden? Aa. Tamam, topladım bu sefer. Neredesin lan? Hop. Geber abi. 100 nano katalizatör toplandı. Tamam, iyi güzel hoş. Hiç yoktan iyidir. Bakalım kaç oldu? 400 olmuştur. Tamam. Abi benim bu ESC alışkanlığımı geçirmek lazım bir. Çünkü diğer oyunlarda ESC yani. ESC olduğu için benim elimde ESC'yi açmış. Hop. Beyler hani şu, hani bu konuşan giysi var ya. Hani şu konuşan, şimdi konuşan. O adamın gerçek ismi ne? Yani sesi bayağı güzel olmalı, tamam. Birkaç program falan var da. Sadece programla robot sesine dönüştürülmüş bu. O adamın gerçek ismi ne acaba?
Ne yaptığını bilmiyorum ancak giysi sinyali kafayı yedi. Göstergeler çıldırdı. Tüm laboratuvar sistemlerini bir araya toplayan ara birim protokolleri ve üzerinde Hargreave'in adı olan bir yığın biyoteknolojik patent dokümanı var.
Tamam sağ ol. Bunu bilmiyor olabilirsiniz, tamam doğru. Ağır makine. Arkadaşlar bu arada benim yazın büyük planlarım var yazın. Şimdi ha. <laughs> Ya. Şu anda üstümde hiçbir şey yok ya. Üstümde, altımda yok. Altımda var.
Dinle.
Ama şu an üstüm bayağı bak yani.
Sen sahil yolu boyunca bir sürü kontrol noktası kurdu.
Ama işte terliyorum, ona rağmen terliyorum.
Ve Lockhart burada. Operasyonu kendi yönetiyor gibi görünüyor. Yakınlarda olmalı Prophet. Dikkat çekme.
Tamam. Boom. Ama geçmen tamam. Oğlum Allah için. Tamam hastalıklısın falan da. Burada tek başına ne yapıyorsun? Allah için. Bana açıklar mısın sen? Ölmüyor da ibne. Öldüremiyoruz. Uuu, buna güç tekmesi atacaktık. Bence bayağı kapsamlı bir oyun. Bence kapıya güç tekmesi gayet mantıklı.
Şimdi dur abi.
Görevimiz onu canlı teslim etmek.
Görevimiz onu gebertmek. İnsan konusuyla o öldükten sonra ilgilenirim.
He he.
Canlısı bize daha faydalı.
Faydalı mı? Ne faydasından söz ediyorsun? Herif düzinelerce adamımı delik deşik etti Bayan Strickland. Daha fazla risk alamam. Prophet ölmeli. Hargreaves'e bir kadar oynayabilir.
Görüyor musun beni övüyor. Adamlarımı delik deşik etti diyor.
Hargreave giysiyi ve giysisini de alacağım.
İşte nasıl övüyor beni görüyor musunuz beyler? Burada bile övülüyorum be.
Bundan hiç hoşlanmayacak. İkimiz de onun için çalışıyoruz.
O konuda yanılıyorsun Bayan Strickland.
Yanlışsam düzelt.
Sen onun için çalışıyorsun. Ben Sesler Yönetim Kurulu ve Savunma Bakanlığı hesabına çalışıyorum. Yaşlı Hargreave gibi bunak bir kitle sahibinin ne düşündüğü umurumda bile değil.
O bunak kitlelerin çoğunu elinde tutuyor.
Şu adam beyler seslendirmesini çok iyi yapmış.
Kurulun eski başkanı.
Yani rol demeyeceğim çünkü oyun.
Buradayken kendine dikkat etmelisin Lockhart.
Bu konuşma bitmiştir.
Ya seslendirmesi bayağı iyi olmuş Türkçe. Şimdi ben görünmezdim en son. Tamam, hala görünmezim.
Lockhart bize aksini söyleyene kadar bekliyor. Tabii özel danışman aracı hanımefendi söyleyene kadar yani.
Kaç metre var? Göstermiyor bile, o kadar uzak yani. Dur. Beyler buradan elinizden geldiğince gizli gitmeye çalışın. Yani buradan gizli giderseniz daha avantajlı sizin için. Yoksa beyler buradakiler çok güçlü. Diğer askerler gibi değil burası.
Prophet, etrafta çok sayıda sel hareketi görüyorum. Laboratuvarı bulurlarsa ikimiz de sıçarız. Hızlanman
Ben sıçmam aga, sen sıçarsın. Lan gizli öldürme dedim ha. Aha abi. Nasıl bir saçmalıktır bu, nasıl? Eyvah. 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 Oh my god. Beyler böyle görünmezken silahınızda da susturucu varsa hop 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 hop, hayır hayır hayır, görmedin. Görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Sana da şöyle bir tek kurşun. Şimdi kafana isabet ettiremem ben senin.
Hoppala ve de cuppala sıçtık. Hop. Abi zaten bir sürü kişisiniz, daha ne desteği, manyak mısın, deli misin, divane misin? Dur senin kafaya bu tehlikeli bu. Hay ananın iki tane kurşun istemek. Ne Allah vurursunuz he. Ya şu görünmezlik modu süper bir şey ya. Elinizi kolunuzu sallaya sallaya geziyorsunuz anasını satayım. X susturucu, tamam, susturucu daha iyidir. Yansımalı nişangah tamamdır. Ha, tamam, D'ye basılı kalmış. Matematik olarak. Şimdi buralarda bir adam yok. Ben şurada görünmezlikten bir çıkayım. Enerjimi doldurayım. Tamam, yardır. Senin kafaya tek kurşun diyeceğim de. Arabanın arkasına saklandı. No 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 no. No! No no. ZX'de ha nope ha noob noob ha. Sizi gidin nooblar sizi. Bye bye. Abi çok nooblar ya.
Harbor Light iskelesine ulaşana kadar sahil boyu.
Neyse beyler, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.